Sayın Öğüt.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Şimdi son zamanlarda öne çıkmış olan Taksim Meydanı'nda biliyorsunuz Cumhuriyet'in önemli binalarından birisi olan Atatürk Kültür Merkezi var. Atatürk Kültür Merkezi'ne bir kısmı sponsorlardan, bir kısmı da Kültür Bakanlığı'ndan olmak üzere 69 milyon 478 bin artı KDV bir güçlendirme parası ayrıldı ve bu para harcandı. Bu yılda bu güçlendirmenin sonucunda bu yılda açılacaktı. Kültür Bakanlığı'nın bu konuda projeleri vardı. Fakat birdenbire Başbakan AKM'nin yıkılacağını söyledi. Bir kamu Maliye Bakanı olarak kamunun bu giden parasındaki sorumluluğumuz ne olacak? Bu sorumluluk kimde olacak? Bu parayı kim tazmin edecek? Bunu öğrenmek istiyorum. Yani 4 yıldır da orası kapalı. Bir inşaat, yeni bir şey yıkım yapılacak, yeni bir proje yapılacak. Ne kadar daha
Teşekkürler Sayın Öğüt.